Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki videomda lastiğim patlamıştı zaten. Onun videosunu çekmiştik. Şimdi yine patladı. Artık cılgı çıktı bu işin, o yüzden dolgu lastik sipariş ettim Trendyol'dan. O geldi. Şimdi onu değiştireceğim. Sizlerle beraber paketi de açalım hatta. Nedir? Aldığım yerin reklamı bu. 10 inçlik bir tane dolgu lastik aldım. Yani artık komple söküp her patladı tekrar tekrar söküp takmak işkence haline geldi. Sizlerle beraber bunun montajını yapacağız şimdi. Bu şekilde biz önceki videoda söküm işini zaten videosunu çektiğimiz için bu videoda nasıl söküleceğini vesairesini eklemedik. Sizlerle beraber başlayalım isterseniz şimdi. Direkt çıkarttık zaten. Şu diski çıkartmamız lazım ki dolgu lastiği direkt üzerine geçirelim diye, oturtalım diye. Yani bunu bazıları söküyor diski fakat takarken ters takıyor. Ona çok dikkat edin. Nasıl söktüğünüz önemli, nasıl taktığınız önemli. Önce hepsini geçtim. Bayağı da kirli bırakmışız. Yani şimdiye kadar ön lastik patlamadığı için ön lastiği almadım. Sadece arka lastiği aldım. Ama ön lastikte patlarsa hiç yapmakla uğraşmayacağım. Direkt dolgu lastik alacağım. Çünkü ciddi anlamda artık sıkıntıya sokuyor. Hiç umulmadık zamanda lastik patlıyor. Şöyle şunu sökelim.
Yani sökmek takmak problem olmuyor da yapacak adam bulmak çok zor.
Aynen, o da var. Yani herkes scooterla bir de uğraşmak istemiyor. Belki servis ağları daha oturmadığı için, biraz da uğraştırıcı olduğu için biraz basit görüyorlar galiba. Şöyle. Şu kabloya çok dikkat edin. Motorun kablosu zaten. Şimdi burada.
Bu şekilde söktük. Tabii bu taraftan işlem yapmayacağız. Bu taraftan işlem yapacağız. Bunu çıkartmamız lazım. Şöyle göstereyim size. Zaten 10 inçlik 10 ve 11'lerin lastikleri 10 inç. Bu da 10 inçlik bir tane aldık. Zaten üstüne koyduğunuz zaman aynı şeyde. Şimdi sizle sökelim. Normal bir düz tornavidayla nasıl araba lastikleri, bisiklet lastikleri sökülüyorsa aynı şekilde
Devam.
aynı şey şuradan. Şöyle bende başka şey olmadığı için aça aça gideceğiz.
Bir videoda gördüm, yırtarak uğraşıyor falçatayla.
Yani onu
İnanın bu daha kolay.
yırtmak mı bu?
Yani bu daha kolay.
Aça aça gideceğiz artık. Dur dur. Şöyle şu araya da koyalım. Yani iç lastik yırtılsa da artık önemli değil. Baş biraz zorlandık ama herhalde bizden lastikçi olur galiba ya. Bu şekilde İç lastiği çıkartalım.
Bir daha.
Aynı şekilde öbür yanak geldiği zaman da şuradan bir iç taraftan mesela tornavida koyup direkt kastırıyorsunuz. Bu zaten sonra yavaş yavaş açılıyor. Direkt çıkarttık. Bu da iç lastiğimiz zaten. Bunu yeni almıştık. Ama maalesef gene patladı. Bu iç lastik yeni mesela. Ama patlak. Lastiğimize giren de şu. Şurada bir tane çivi girmiş. Ama bununla artık uğraşmak istemediğim için direkt lastiği değiştireceğim. Dolgu lastik koyacağız. Bu dolgu lastik. Bunu da tokmaklaya tokmaklaya sabunla içine geçireceğiz. Onu da şimdi beraber yapacağız zaten sizlere. Biraz şunu şuraya bir bak. Şurayı deterjanladık ama girmedi. Bayağı da sertti lastik. Şimdi sıcak suya yatırdım ben. Bir 5 dakikadır sıcak suda arada böyle çeviriyorum ki her tarafa gitsin. Ki yumuşasın. Şöyle göstereyim size. Şu an esniyor. Daha demin hiç esnemiyordu. Taş gibiydi. Dolgu lastik olduğu için. Bir 5 dakika daha böyle bekleyip ondan sonra montaja gireceğim. Onu da şimdi zaten montaj esnasında takmaya çalışırken size de göstereceğim. Yani en pratik yolunu bunu bulduk. Bu şekilde. Evet, yeterli herhalde. Bir bakacağız artık şimdi. Biraz esnemiş. Bir deneyelim. Olmazsa tekrar yatıracağız suya. Şimdi şöyle. Şunu bir bırak. Onu bırakma, nerede? Evet arkadaşlar. Bunlar eski lastikler zaten. Bunlar artık çöp. Kurtulduk ondan. Yalnız bu bayağı zor takılıyor. Onu söyleyeyim size. Yani biz bayağı sıcak suda bekledik falan biraz esneme yapsın diye. Hani 3 kişiyle ancak takabildik. Bizi de bayağı uğraştırdı. Onu söyleyeyim. Yani tanıdığınız bir lastikçi varsa lastikçiye götürüp taktırırsanız sizin için daha iyi olur. Ama herkes de yapmıyor. Onu söyleyeyim size. Şimdi isterseniz yavaştan bir takalım. Zaten bununla ilgili ayrıca bir video çekeceğim. Hani şu an zaten lastik taktıktan sonra bayağı bir ağırlık oldu. İlla ki bir performansını etkileyecek bu. Tabii onu da sonrasında Videoyla tecrübelerimi zaten sizle paylaşırım. Ama öbür lastiğe nazaran işte lastik patladı, şu oldu, bu oldu, sürpriziniz olmayacak. Benim en çok sıkıntım oydu. Şimdi yavaştan bir takalım. Şöyle. Diğer videolarda zaten çekmiştim ben nasıl takılacağını bunun. Şu pul zaten iç tarafta kalması lazım. Şurada bir tırnağı var zaten. Şu tırnakta direkt şuradaki boşluğa gelecek. Tabii fren ayarlarını falan tekrardan sil baştan yapmanız gerekiyor. Bu şekilde artık bunu iyice sıkacağız. Sonrasında zaten freni takacağız. Diski takacağız. Şunu ilk önce bir boşluğunu alalım baştan. Şöyle şu motor kablosu zaten. Zaten bu motoru, yani şu arka lastiği sökmesi, takması, yani ondan insanlara gına geliyor. O yüzden zaten problem. Ki benim de en büyük sıkıntım oydu. Şimdi bu böyle kalsın. Bunu ayarlayacağım. Şu freni takalım. Yanlış yaptık. Diski takmadık. İşte uyarmıyor. Evet, diski takmayı unuttum ben. İlk etapta. Onu tekrar söktüm taktım, sizi arkadaş yapmayayım, meşgul etmeyeyim diye. Zaten şurada iki tane vidası var bunun. O iki vidayı söktüm ama isterseniz gene bir ayar yapmanız gerekiyor montajdan sonra.
Deneyeceğiz bakalım, performansını göreceğiz artık. Fren ayarlarını videosu da var. Onu da şey yaparsanız izlersiniz. Ben çünkü onu ayarlayacağım daha sonrasında. Bu şekilde zaten aküyü nasıl bağlanacağınızın videosu da bir önceki videolarımda var. Oradan bakarsınız. Gene şu kabloyu bunun içinden geçirip şu iç taraftaki delikten aküye bağlıyorsunuz. Zaten akü de burada, akü bağlantısını yapıyorsunuz ve alt tabanı kapatıyorsunuz. Bu şekilde bir yorumunuz vesaire olursa zaten yorumlar kısmına yazarsanız yardımcı olurum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler video izlediğiniz için.